Bir saniye.
Sessiz.
Bir şeyin cevabını ver bana. Şimdi ekrana getireceğim. Sizin kız kardeşiniz Seyran'ın dün iki kez değiştirdiği <laughs> cümlesi ve bugün konuştuğu şey. Bunların bana bir cevabını verin. Bir getirelim ekrana. Sana bir şey daha soracağım. Pazartesi günü diyorsun kız kardeşim geldi bana, ben, bana diyorsun ya kaldı.
Evet.
Latife değil mi o kardeşin ismi?
Evet.
Latife başka köyde yaşıyor.
Evet, başka köyde.
Kaç gün kaldı sende?
Bir gün kalmıştır.
Sadece pazartesi kaldı.
Evet, salı günü gitmiştir.
Salı günü gitti.
Sabah gitmişti, evet.
Kaçta gitti?
Salı günü sabah gitmiştir.
Sabah gitti.
Evet.
Seyran'ın evinde kalıyor pazar günü.
Pazartesi.
E, pazartesi günü.
Pazartesi günü de bunu da dile getireyim. Pazartesi günü kaldığında akşam orada kalmadı kesinlikle. Bunu da dile getirsin.
Seyran sen pazartesi bende kaldı sabah gitti diyorsun, kalmadı diyor.
Evet. İşte
Seyran senin kız kardeşin Latife sana geldiği gün gece kaldı mı kalmadı mı?
Belki.
Ya bir korkma, anlat,
Ya sen
Korkma, korkma.
korkma.
Ya siz niye
ama siz bir
Ya bir
müdahale
durun ama siz bir durun.
susun.
edebiliyorsunuz ikide bir konuşmasına?
Siz yokken kadın gayet çatır çatır cevap veriyordu.
Tamam, tamam doğru.
Geldi bende kaldı dedi, sabahleyin gitti dedi. Geldiğiniz konuyu karıştırdınız. Söyle Seyran.
Yok, yeme, öğlen yemeği yedi gitmiştir. Gitmiş.
E kaldı dedin ya Seyran.
Gitmiş, gitti gitti.
Dün sen abilerin burada yokken dedin ki kardeşim geldi kaldı dedin. Sonra abin dedi ki yok kalmadı dedi. Sen de kalmadı dedin. Şimdi iyi düşün.
Bugün, bu akşam düşündüm, evet kardeşim evde kalmıştır.
Kaldı.
Evet kaldı.
Bak görüyor musunuz?
Düşündüm kalmıştır.
Düşündün kaldı. Niye dün yönlendirdiniz siz Seyran'ı?
Biz kesinlikle yönlendirmedik.
Yönlendirdin.
Pa, bak Seyran kız kardeşim, siz diyorsunuz başka köyden mi?
Ayhan.
Başka köyde değil kız kardeşim. Kız kardeşim burada İstanbul'da alıp kendi evi...
Ya tamam o konu o değil Allah aşkına Ayhan.
Bir dakika abla, açıklama, açıklam, açıkla, açıklamasını ablama yapayım.
Zekamla alay etme ya lütfen ya. Nereden geldiyse geldi. Konu o değil. Kız kardeşi gelir kalır on günde kalır. Sen niye yönlendiriyorsun da kalmadı dedirtiyorsun kadına?
Ayhan hatem Ayhan.
Ba başka şey kalmadı abla. Ben adım gibi eminim kız kardeşim sorunları vardı diye bırak.
Aynı yatakta yattık gece diyor.
Bırak, yok bırakmadık abla. Bırakmadık. Sorunları olduğu için bırakmadık. Babam izin vermedi dedi. Kayınpederi onun peşine gelir.
Ayhan Bey, sizde Latife Hanım'ın numarası var mı telefonu?
Var.
E, aratalım
Tamam.
E telefonu yoktu hani onun.
arkadaşlara, bir Latife Hanım'a soralım.
Telefonu yok.
Babamın telefonu hediye vermişiz. Babamın telefonu babam öldükten sonra hediye vermişiz.
Evet.
Şimdi bir
Ayhan, Ayhan.
Bir dakika abla, bir bağlanalım.
dakika Seyran.
Bir konuşma ya.
Hayır bir saniye. Niye konuşmasın ya?
Niye konuşmasın?
Niye
Aynen.
Yok yok böyle Ayhan diyor da Kürtçe.
susturuyorsun?
Ya bak bir şey söyleyeceğim.
Biz Latife...
Sen şimdi burada...
Hayır Kürtçe konuşmayacak, Türkçe
Ayhan, Ayhan.
Pardon bir şey soracağım
konuşacak.
Malma vallahi
Çünkü
Serap Hanım.
eşek
Tamam,
biliyor, duyuyor.
malma.
tamam.
Tamam Latife'ye bir bağlanalım.
Serap Hanım bir şey sorayım. De...
Bir saniye Edip Bey bir saniye.
Latife'ye bağlanalım. Ondan sonra Latife ne derse sen de ona cevap ver.
Hayır hayır Ayhan hayır.
Buyur.
Latife ne derse sen de o cevabı ver ne demek ya?
O versin. Ben ne diyeyim abla ona?
Hayır.
Görürsünüz.
Kadın diyor ki dün akşam düşündüm. Aynı odada yattık. Çocuklarıyla beraber. Bu uydurulacak bir şey mi?
Peki kadın daha demiyor ki mesela kocam şey olduğundan beni niye hastaneye götürmemişler? Bunu niye dile getirmiyor? Kendini çeviremiyor ki.
Konuyu dağıtma.
Kendini çeviremiyor bir kere, bir türlü.
Seyran. Hayır.
Allah.
Seyran arkana yaslan kızım. Edip, sen, Edip Bey siz de. Bir rahatla.
Bak hala sana o gece kalmadığını söyle, söyletiyor. Sen bir daha söyle. Düşündün, taşındın. Ne oldu o gün? An.
Ay mal mal mal.
Hayır, Türkçe söyle bana.
Evet. Evde kalmıştır, evet.
Türkçe söyle. Kaldı.
Evet.
Kaldı.
Ben de kalmadı diye biliyorum abla.
Nerede yattınız?
Birlikte yattı, aynı odada.
Ee, senin oğlun da var. O da bunu, ona da sorsak belki söyleyecek. Senin evinde aynı odada yattınız kız kardeşinle ve onun çocuklarıyla.
Evet.
Ertesi gün ne yaptınız? Sabah kalktınız.
Kahvaltı etti gitmiştir.
Sen mi hazırladın kahvaltıyı? Aynı masaya oturdunuz. Şimdi bunu uyduruyor mu?
Abla ben kalmadı, ben kalmadı diye diyorum.
Kimse konuşmasın.
O kaldı diye diyor.
E, mal mal mal.
Ama o mu
Ben
Ev, evde kalmış
bilecek, sen mi bileceksin? Onun evinde.
ben kendim kız kardeşimi gidip alıp
kalmış.
E ertesi gün aldın demek ki.
getirmişim. Ertesi gün değildi abla. Ben kendim gidip alıp
Bak.
Hah.
getirmişim. Metin abi
Sus, sus, sus,
Yok canım. Yani o kadar değil artık. Allah aşkına yapma Ayhan, gözünü seveyim.
yemin ederim ben namusum şerefim üzerine
Söyle Metin.
bak salı, salı, salı günü ben şeye giderken, hastaneye giderken Latife senin evinde miydi?
yemin ederim ben alıp getirdim o gün.
Evet, evde.
Bak salı günü.
Evet, evdeymiş.
Bak bak ev,
Evdeymiş.
Evde.
bak sa,
Ayhan sen dur.
Ya abi medaşı khod şu da var mı?
salı günü. Dur bir, bir, bir saniye ben söyleyeyim.
Dün biz kahvaltı yaptık.
Salı, sa, salı günü ben has, kızımı hastaneye götürürken Latife bizim evimizdeydi.
Aynen. Bizim evdeydi.
Bak ben hastaneye giderken benim kız kardeşim salonda yatıyordu.
Bizim
Siz şu anda Seyran'ı, Seyran'ı neredeyse akli dengesi yerinde olmamakla suçluyorsunuz.
He.
Hayır.
Hayır, hayır.
Çünkü bu kadarını uydurması için akli
e, e, öyle değil de abla.
Serap Hanım,
Öyle, öyle değil.
dengesinin yerinde
Öyle değil.
Serap Hanım bir durum daha söyle.
olmaması lazım. Akli dengesi yerinde mi kardeşinizin?
Ya hayır.
Yerinde çok şükür.
Eh, bir
Bir, bir de şimdi
Bellidir zaten.
dakika.
Ayhan her konuştuğunda korkma diyor.
Belli derken ne demek?
Şimdi korkma diyor. Kimden korkuyorsan bak ben yine buradayım.
Aynen.
Ben ikisi, ikisi her iki taraf için de konuşuyorum.
Aynen, aynen.
Eğer kaynında korkuyorsa arkasındayım. Abilerinden de korkuyorsa yine arkasındayım. Sen ne biliyorsan çünkü ortada kalan sensin. Senin kocan ortada gitmiyor. Sen bu olayı çözülmesini istiyorsan ne biliyorsan doğru konuş ki bu olay çözülsün.
Tamam.
Onu söyle.
Olan şeyleri anlat yani.
E,
Olan şey
Yani yok.
olanı anlatıyor Ayhan.
Bir saniye Ayhan. Bak her konuştuğumuzu korkma diyor.
Olanı anlat diyorsun, olanı anlatıyor, kabul etmiyorsun.
Ya kimden korkacak? Bu bizim
Olana aynı, bir saniye
yanlış
kızımızdır, baş tacımızdır, gelinimizdir.
Edip Bey, bir saniye.
yanlış yanlış anlatılırsa ben kabul etmem abla.
Aynı yatakta yattık diyor. Ya niye sana, sana bak Ayhan, sen, sana göre yanlış.
Ben gidip alıp getirmişim ablamı.
Niye? İstemediğin cevap olduğu için. Kadın düşündüm taşındım, sabah kahvaltı hazırladım, gece beraber yattık diyor. Olanları anlat diyorsun, anlatıyor. Hayır yanlış diyorsun. Ben burada Seyran'ın söylediğini doğru kabul ediyorum. Doğru mudur?
Bence doğru.
Hocam.
Evet doğru. Çünkü ilk başta dediğine geri döndüğüne göre doğru.
Yani. Çünkü ilk söylediği oydu zaten.
İlk söylediği oydu tabii.
Seyran sana niye böyle diyorlar? Yani kaldı kalmadı. Konu orada kalıp kalmaması değil zaten. Siz olayları niye çarpıtıyorsunuz onu anlamaya çalışıyorum.
Çarpıtmıyoruz abla.
Tabii ki
Çarpıtmıyoruz.
Olanları, olanları söylüyorum.
kalabilir.
Serap Hanım, ufak çocuklar da zaten diyor evde kaldı.
O da olanları söylüyor.
Çocuklar da diyor evde kaldı.
Oğlu da söylüyor evde kaldı.
Evet, evet.
E,
Bak, bak kalmadığına ben eminim.
Serap Hanım böyle bir durum da var yani kardeşidir tabii ki
ya
Metin
kalacak.
Metin, sabah onda kahvaltı...
kalmış veya kalmamış sebep o değil.
Yani olayın
Şimdi şöyle bir Adem, Adem ben
Kalmış diye biz demiyoruz ki
çözülmesi gerekiyor bu.
ben ben sabahleyin şeye giderken hastaneye gidip
o yapmış.
Kaçta?
sabah erkenden zaten zaten Adem biliyor altı buçuk yedide bir şey Doğu gidiyoruz.
Saat kaçta?
Sabah erkenden şey Doğu gidiyoruz. Kız kardeşim salondaydı. Salonda yattığını kendi adım gibi biliyorum.
Belki ertesi günde o.
Heh. Beraber yattığımız için çünkü aynı odadayız.
O da diyor aynı odada yattık diyor.
O, şimdi bizim üç tane odamız var. Ben başka bir odada çıkıp salondan geçip Doğu Bas'ta gidiyorum. Kızımı alıp Doğu Bas'ta gidiyorum.
Yani Latife Hanım'ın nerede yatıp yatmadığı bu kadar önemli olduğuna göre düğüm Latife Hanım da mı çözülecek acaba? Ben şimdi öyle bir şüphelere kapılmaya başladım.
Bilmiyorum.
Buyurun hocam.
Yani Latif, Latife Hanım'ın orada bulunmasıyla Latife'nin e, Şefik'in kaybolması arasında bir ilişki var mı?
Niye bu kadar ısrar ediyorsunuz?
Yok.
Hayır hocam.
Bir bağlantı var mı?
Hayır. Yok, yok herhangi bir şey yok.
Yani bir bala.
Yok.
Kesinlikle öyle bir bağlantı.
Seyran'a tekrar soruyorum. Seyrancığım iyi hatırla. Pazartesi günü kız kardeşin sana geldi mi?
Evet geldi.
Gece kaldı mı?
Kaldı evet.
Aynı odada mı yattınız peki biraz önce söylediğin gibi?
Evet. Evet aynı odada.
Sabah kaçta kahvaltı yaparsınız siz?
Sekizde ya, yapar.
Kalktı, kahvaltı mı hazırladın? Onun kaç çocuğu var?
İki tane çocuğu.
İki de sende var.
Üç tane ben.
Üç tane sende, beş çocuk. Oturdunuz kahvaltı mı yaptınız?
Evet.
Saat kaçta gitti Latife senin evinden?
Kahvaltı sonra gitmiştir.
Yani onda mı, on birde mi?
Evet, onda on birde gitmiştir evet.
Gitti. Netsin bu konuda yani. Netsin.
Saat kaçta gitti onu söyle.
Evet net net.
Eminsin.
Evet eminim.
Sen neyse kendi şeyini.
Tamam. Şimdi bu Latife konusunu gene döneceğiz. Bakalım yani ne alakası var? Niye Latife'nin orada kalmış olma ihtimalini değiştirmeye çalışıyorsunuz? Ben bilmiyorum. Onu döneceğim. Bu arada biliyorsunuz o gece e, rahmetli Şefik'in arabası kayınpederinin evinin önündeydi. O evde biliyorsunuz Ayhan, Metin eşleriyle birlikte aynı çatı altında yaşıyorlardı. Kendi arabasını evinin önüne kadar götürmüyordu kar yağdığı için. O gece orada Adem kardeşin arabasını gördü. Sabah kalktığında aile araba orada yoktu. Ama arabayı gece gören birisi var. Kepçe operatörü. Yolları açmak için gece vakti saat yirmi dört sıralarında galiba değil mi on iki, on iki sıralarında e, çalışma halindeydi. Ve Şefik'in arabasını köyün dışından köye girerken gördü. Demek ki birisi o arabayı gece dışarı çıkardı köyden. Sonra geri döndü. Muhtemelen de eğer bu bir cinayetse Şefik'in cesedini atmak için o araç kullanıldı. O kepçe operatörüyle bir bulduk, ulaştık ve bir röportaj yaptık.
Şefik Kılıç'ın şüpheli ölümünden önce kaybolduğu on üç Ocak Pazar gecesi Şefik Bey'in aracını gören kepçe operatörü olduğu iddia edilmişti.
Kepçeci kaybolduğun ilanını verdim, benim Face'imde görmüştü. E, beni aradı dedi, o pazar akşamı pazartesiye bağlayan sabah e, o gece gelmişti kepçe. Dedi abi ben giderken saat on iki civarıydı dedi. Şefik abinin arabası diyor eski suyun üstünde, bizim hemen cenazenin biraz altında. Diyor orada yukarıya doğru geliyordu. üç dört kişi vardı içinde. E, hatta ben e, sinyal vermiş kepçeci, o da bay bay yapmış yani. Arabanın için pek gözükmediği için kimler olduğunu görmemiş.
Ekibimiz o operatöre ulaştı.
Gece on iki on iki buçuk civarıydı. Günlerden pazardı. Çünkü o gün biz burada çalışma yapıyorduk. Gece işte şu eski su köyünün üst tarafında seyir halindeydik. Şimdi ben arabayı tanıyorum. Arabayı bildiğim için ama içindeki Şefik mi Şefik değil mi ondan tam emin değilim. Ama aracın içinde üç kişi vardı. Ondan eminim. Aracın Şefik'in olduğuna da eminim. Zaten o yüzden bir böyle bir selam verince ben de o şekilde selam verdim, geçtim yani. Yani biri şoförün yan tarafındaydı. O biri de e, arka tarafta. Yani sağ arka tarafta oluyor. Sarıbıyık köyünden Doğu Beyazıt istikametine doğru gidiyordum. Onlar da Doğu Beyazıt istikametinden Sarıbıyık istikametine doğru geliyorlardı. Benden başka çalışan araç burada yoktu. E, ben tektim zaten. E, gece on iki on iki buçuk civarı yani. Tam yanlış hatırlamıyorsam.
O gece Şefik'in arabasında kimler vardı?
Adem, bana o gece kardeşin arabasını kaçta gördüğünü tam olarak söyle.
Ben saat dokuzda kahvede çıktım Serap Hanım. İşte dokuz buçuktan sonra ben arabayı orada gördüm. Kemçe, kemçeden sonra bu araba yerde kalkmış. Arabanın izi de belliydi.
Şimdi ben yine şuraya, yani dokuz buçuk gibi mi gördün?
Saat işte dokuz buçuk, on, on buçukta da kemçe geldi bizim köyün yukarısına gitti. Bu kemçeden sonra bu araba kalkmış. Belliydi izi. Arabanın izi üç günde arada geçti, belliydi.
Şimdi ben yine şuraya köyü çiziyorum. Burada Şefik'in evi, burada kayınpederinin evi, burada da okul var. Tabii ya, yönler çok önemli değil yani <coughs> olayı anlayabilmeniz için. Saat dokuz buçuk sıralarında Adem kardeşinin arabasını kayınpederinin evinin önünde gördü. Bu aracı burada gördü.
Zaten medigiler de görmüş arabayı. Orada olduğunu biliyorlar.
E biliyorlar zaten, cumartesi falan bıraktı diyorlar.
Evet, evet. Pazar, pazar akşamı görmüşüz.
Orada sıkıntı yok. Şimdi asıl pro- önemli olan şu. Dokuz buçuk gibi gördü ya Adem. E, kepçe operatörü diyor ki ben on iki yarım gibi gece yarısı arabayı köye girerken gördüm. Şimdi e, köye, köye girerken görmesi için bu arabanın köyden önce bir çıkması lazım. Doğru mu? Yani bu araba saat on buçuk sıralarında bu köyden bir çıktı.
Evet. Evet, kemçeci yalnız bir saat, bir buçuk saat bizim köyde e, Ali Kılıç'ın evinde bir yemek falan yemişler. Yani orada bir...
Tamam. Ama kepçecinin gördüğü saat on iki yarım arası.
Evet, evet.
Artık işini bitirdi gidiyor muydu? Neydi kepçeci?
Evet, evet, evet. Aynen öyle.
Bir baktı ki Şefik'in arabası köye doğru girdi.
Evet.
Yani bu arabanın gece akşam saat yirmi iki ile sıfır, yani on iki arası, saat on ile on iki gece ya da yarım arası bir şekilde oradan hareket ettirilmiş olması lazım.
İşte o arada kaldı.
Köyün dışına çıkmış olması lazım ki o kepçeci bunu gece on iki yarım arası köye girerken gördü. El salladılar. Önde iki kişi oturuyordu. Biri şoför olmak üzere, sürücü olmak üzere. Arkada da bir yolcu daha vardı. Ama onların yüzünü görmedi. Sadece el salladılar. Ama bu defa araba kayınpederin evinin önüne gelmedi. Okulun önüne getirildi. Buraya park edildi ve araba kırk sekiz saat aşağı yukarı burada terk edilmiş halde bırakıldı. Bana birisi şunu söylesin. Kepçecinin gördüğü istikamet, rahmetlinin cesedini bulduğunuz yön mü?
Evet, aynı, aynı istikamet.
Aynı istikamet.
Zaten yüz yüz elli metre fark var.
Zaten kepçeci gördüğü yerlerle o, onun arasında yani en fazla iki yüz metre diyelim, öyle diyelim yani şimdi tam o, ondan sonra zaten araba köye gelmiş.
yüz yüz elli metre.
Orada büyük bir ihtimalle ya attılar ya da araba geri köye gelmiş.
Tamam.
Arabanın dönüş, dönüş yolu yoktur.
Bana şunu söyleyin.
Aşağıya gitmiş.
Adem, bir kişi konuşursa daha iyi olur. Şimdi bu köyden çıktı. Kepçeci onu buralarda gördü. E, aslında bulunduğu nokta cesedin köyden bir kilometre aşağı yukarı
Evet.
Evet.
uzaklıkta. Ama e, kepçecinin gördüğü noktadan diyorsun iki yüz üç yüz metre.
Bin,
Evet, yani cenaze şey arası, e, bulunduğu arası.
yol arası üç yüz, üç yüz metre falan var.
üç yüz metre.
Yok, üç yüz yok.
Ve bu araç gecenin o saatinde yirmi gün sonra cesedi bulacağınız noktanın olduğu yerden geliyordu diyor.
Evet, evet, evet.
Doğru mu?
E, doğrudur.
Doğru. Ee, şimdi bu aracın gece saat on, on buçuk civarında köyden çıkarıldığını düşünecek olursak o zaman siz daha ayaktasınız, uyumadınız.
Şimdi on
Öyle mi değil mi? Saat on, on buçukta uyudunuz mu, uyumadınız mı?
Yani o saatlerde falan çıktıysa uyumamışız.
Uyumamışsınızdır. Peki bir de sizin bahçenizde köpekler var.
Yani eğer o saatlere çıktı.
Doğru mu?
Köpekler bizim değil, amcaoğlumun köpekleri bizim evin önünde geliyor.
Ha, ama yabancıya havlarlarmış çok fena.
Doğru.
doğrudur.
Peki siz o gün saat on, yirmi iki, yirmi iki otuz arası o köpekler havlasaydı duyar mıydınız?
Duyardı. Tabii biri
Duyardık tabii.
Çünkü köpekler niye havlar?
kapıya gelseydi,
Duyulsun diye, doğru mu?
biri kapıya gelseydi duyardık. Ama mesela Şefik yabancı havlardı.
Ha, yabancıya mı havlardı?
Gel mesela Şefik abi havlamazdı. Şefik abi gitmez.
Şefik'e havlamazdı.
Aynen.
O arabanın yanına Şefik geldi diyelim. Yanında da iki kişi var.
O, çünkü kepçeci gördü ya onları. O iki kişiyi de tanıması lazım ki havlamaması lazım.
Ya Şefik izin vermedi mi havlamaz.
Yanında iki kişi olsa yine havlarlar Serap Hanım. Yani ya, yanında yabancı bir kişi olsa yine havlarlar köpekler.
Ama o gece siz
Abi kö köpek biri tanıdığı zaman köpeklere süs çektiği zaman köpekler zaten çekiliyor. Gözünü seveyim.
tamam yani size havlar mı mesela?
O kadar.
Yok, hayır hayır
Yok bize
Havlamaz.
havlamaz.
evin geldiği için bize geldi.
Şefi'ye de havlamaz. Yani o gece o arabayı oradan kimler aldıysa köpekler onları tanıyordu. Havlamadılar. Havlasalardı kaç köpek var orada?
İki.
İki köpek.
İki tane azılı köpek. <clears throat> Onlar havlıyor ki tehlikeleri haber veriyorlar, doğru mu? Havlamadılar ne hikmetse. O konuda bir çekim yaptık biz.
Şefik Kılıç'ın kaybolduğu gece kayınpederinin evinin önünde duran aracı o gece biri kullandı. Evin bahçesinde duran köpeklerin yabancılara havlaması aracı tanıdık birinin kullandığını düşündürdü.
Onun iki tane amca köpeği var. Amcasının oğlunun iki tane köpeği var. Aşağıda bir köpek var. Yani biz köylü olarak gece saat on on iki civarında gitsek, orada bir çöp alsak, köylü olarak yabancı boş ver. Yabancı demiyorum. Oraya bir çöp alsak bil ki her şey yalandır. Çünkü o köpekler bırakmaz. Köpekler insanı parçalıyorlar.
Köpekler ekibimize de tepki gösterdi.
Görüldüğü üzere evin hemen yanında iki tane köpek var ama burada bakıldığı zaman hemen hemen her evin bahçesinde köpekler var ve yabancı olduğu zaman her halükarda agresif oluyorlar, saldırıp üstüne geliyorlar. Görüldüğü üzere onda bile yine agresif tavırları var. Bu nedenle akıllara gelen soru buraya gelip arabayı alan kişinin bu bölgeden biri olması.
Arabayı tanıdık biri mi kullandı?
Evet, o gece saat on buçuk civarında e, çünkü kepçeci köye girdi ve bir buçuk saat falan orada oyalandı diyorsunuz.
Evet.
Kaldı, yemek yedi vesaire.
Kendisi söylüyor zaten.
Evet, o arada araba çıktı on on buçuk civarında. Çünkü dokuz buçukta zaten Adem gördüğünde araba oradaydı. Siz havlama sesi duymadınız.
Duymadık.
Ee, hocam şey Serap Hanım böyle bir şey var mesela.
Estağfurullah.
Biri kapıya geldiği zaman köpek sık sık havladığı zaman biz çıkarız. Kim geldi diye.
Tabii.
Ama yoldan biri geçerse falan köpek onlara giderse havlarsa falan normal biz hiç dışarı çıkmayız. Herhangi biri bir yolda geçiyor.
Nereden anlıyorsunuz?
Ya mesela biri kapıya geldiği zaman dayandığı zaman köpekler kendini kapıya vurmuş gibi yapıyorlar. İzin vermiyorlar kapıya girmesine. Ama yolun yolun kenarında geçtiği zaman köpekler sıradan saldırıyormuş gibi öyle bir çıkmayız.
Hmm, kapıya gelmeleri. Ama havlarlar yine.
Havlarlar.
Havlarlar kesinlikle havlar.
Tabii.
Bir kap duyarız ama öyle
Ama siz onu duyarsınız.
Duyarız.
kapıda gelen geçen zaten kahve bizim evin orada olduğu için hep çıkmayız.
Anladım.
Standart çıkarız.
Şimdi arkadaşlar şu görüntümüzü bir getirelim mi?
Biri kapıya geldiği zaman çıkarız.
Evin olduğu, hani arabanın park ettiği bir nokta var ya. O fotoğrafı bir getirirsek ekrana, en azından arabanın park edildiği yer itibariyle oraya Şefik e, dışında yabancı birileriyle geldiyse bile, yani araba şurada mı duruyordu?
Yan
Hayır hayır.
Öbür tarafında.
tarafında. Aynen.
Ee, o da var galiba bizde, o açıdan bir görelim.
Biz ge
Yani siz de şuna katılıyor musunuz Ayhan Metin? O gece o arabayı her kim aldıysa köpeklerin yabancı olmadığı kişilerdi.
ya tabii köpekler ona gel gitmemiş. Ya denk gelmemiş gitmesini için ya o, o sıralarda amcaoğlumun evinin önünde o, olmuşlar. Gitmediler ya da gelen biri tanıdık olmuş ki köpekler şey.
Amcaoğlunun evi kaç metre size?
Hemen evin yan tarafı bak
Yani.
Yan
bak.
Ha, yani bu pek inandırıcı değil Ayhan.
taraf.
Şöyle, ben de köpek besliyorum. Onların dünyasını da çok iyi biliyorum. Ee, senin evinde değil de amcaoğlunun evinin önündeydi ama burada bir hareket oldu. Gelir o köpek. Kimse tutamaz onu.
Hemen öyle gel. Öyle gelmez abla kesinlikle. Ses gelirse eğer sesli falan
E ses gelmeyecek mi? Araba <laughs> anahtarı açılıyor, kapılar kapan...
ya öyle araba araba çalıştığı zaman gelip arabaya falan saldırmazlar. Ha, biri kapıya gelirse denk gelirse falan kapının önünde olsalar köpek saldırır.
Kapı. Kapılar açılıyor, kapılar açılıyor.
Kokuyu alır o kadar yakından.
İnsanlar bir koku salgılıyor. O köpekler, gördüğünüz köpekleri maşallah hepsi, yani şeyler böyle, onların havlamaması, tan- eğer bilmedikleri, tanımadıkları biri ise havlamamaları imkansız. Demek ki o arabayı alan da yanında her kim varsa o iki kişi de kepçecinin söylediği gibi köpeklerin aşina olduğu, bildiği kişilerdi. O arabanın içindekiler. Doğru mu?
Aynen.
Şimdi köpekler devamlı bizim kapımızın önünde değiller hocam, ablam.
Köpekler bizim olmadığı için bizim evimizde durmuyorlar abla.
Olmadığımız için şimdi biri sabahleyin bağlıyor, ikisini geceleri bıraktığı zaman benim genellikle amcam oğlun kapısına giderler. Kahve orada olduğu için biri bağlatıyor.
Gelmiş olamazlar mı ya?
Ge- ol- olamaz.
Köpek bu.
Şimdi
Ama önemli bir
Olamaz.
Serap Hanım,
şey
Köpek
bir konuya,
söylediniz Metin Bey.
bu, köpek.
He,
bir konuya değinmek istiyorum.
Geceleri bırakıyorlarmış köpekleri.
he geceleri tamam
Serbest köpek yani.
Ama geceleri bıraktığı zaman o hemen
Serbest.
bıraktığı zaman ama o, belki o zaman şey köpek sahibinin evinin önündedir.
evin önüne gelmez ki hocam. O, o zaman belki köpek evin önünde değildi. Kendi sahibinin evinin önündeydi.
Yani olmaz mı?
Olmaz mı yani?
Niye bu konuyu bu kadar savunuyorsunuz ya?
Savunmanın ne var?
Demek ki tanıdık birileri geldi havlamadı deyin.
Heh.
Niye savunuyorsunuz köpek gelmemiştir diye
Serap Hanım
Yok savun
köpeklere
bir konuya değinebilir miyim?
şimdi savun şimdi savunması şöyle.
tanıklık ediyorsunuz? Savunuyorsun.
Hayır hayır.
Bak ben de diyorum ki ben de köpekleri bilirim, tanırım. Hiçbir köpek hemen elli metre, yirmi metre ilerideki evde bir hareketlilik olduğunda gelmemezlik yapmaz. Üstelik alışkın olduğu bir ev, orada kapılar açılıyor, kapılar kapanıyor. Üç kişi geliyor, arabaya biniyor. Mümkün mü köpeğin gelmemesi?
Değil. Bunu bir uzmana da soralım. Bağlansın söylesin bize.
Şimdi Adem, Adem bir
Ben de biraz uzman sayılırım o konuda yani.
o, hocam
Serap Hanım, ben de Şefik kaybolduğu dönemde ben de köydeydim.
Söyle Edip Bey.
Şimdi o mahallede çok köpek var. Yani mesela sadece Hüseyin abinin köpekleri tek değil. Mesela Mehmet Alkan'ın köpekleri var. Hüseyin Kılıç, şey Hasan, Hasan Kılıç, amcamın oğlunun köpekleri var. Mustafa Kılıç'ın köpekleri. Mahalle gerçekten yani çok köpek konusunda tehlikeli bir yerdir.
E öyle köyde olur zaten.
Onun için yani şöyle bir durum. Mesela tabii ki biz bu kardeşlerimize direkt yani sadece şüphe üzeri konuşuyoruz. Hani hani gördünüz mü görmediniz. İlla ki o araba orada kim aldıysa köyde birileri illaki görmüştür. Çünkü küçücük bir yer.
ama biz tamam.
Ben sizi suçlamak
Yani e,
Biz bir evet
için söylemiyoruz.
bak e, şey Metin, biz sana demiyoruz ki sen
evet biz bilmiyoruz. Eğer kim
Orada bizim
biliyorsun.
ki ki yok
bilgimiz falan yok abi.
İşte tamam he, biz de diyoruz ki bu olay çözülsün.
o, o zaten zaten olsaydı zaten bir ne bir bir, bir zaman bir zaman ne bir zaman zaten orada herhangi bir bilgimiz yok.
Siz de rahatlanın, biz de rahatlanın. Yani şu olay biraz çözülsün.
Eğer bilseydik zaten Adem'e söylerdim. Adem, Şefik, mesela Ahmet, Mehmet şu arabayı şu saatte götürdüler.
Bir de
Z- zaten haberleşirdik.
Bak e, Metin, Ayhan, bu köpek konusunu gündeme getirmemin sebebi şu. Sizden fikir almak.
Evet.
Size suçlama değil bu.
Biliyorum. Hayır hayır.
Ya
Ya bu köpek tanımadık birisi olsa havlar mıydı?
Abi, abi
Havlardı.
dinlemiştim, dinleyin.
Havlasa duyar mıydınız?
Dinleyin.
Duyardık. Demek ki neymiş?
duyardık tabii.
Çıkarım yapıyoruz. Demek ki bildik, aşina olduk. Birileri gelmiş oraya. Doğru mu? Doğru. Yani savunmanızı gerektirecek bir durum yok.
E, yok yok sana şimdi bilmiyoruz. E, bilmiyoruz.
Bir araya gidelim. Peki.
Aynen öyle.
Yani çima hevde rabin
Peki
Hayır hayır.
hafta ha?
bir dakika, ne diyor Seyran, ne diyor bana söyle.
Şimdi diyor ki gelin el ele verin, şu benim kocam katili kimse onu bulalım. Niye
Bulalım.
Onu bulalım.
birbirinize kaçıyorsunuz? Niye birbirinizi suçluyorsunuz?
Evet. Evet.
Yani bunu diyor.
Tamam. Peki bir virgül koyuyorum. Tamam Seyran, yarın devam edeceğiz.
E, evet doğrudur.
Seyran da artık isyan etti. Hani siz de yardım edin el birliğiyle. Kocamın...
Yardım edin bir olay çıksın da.
Tamam. Ee, diyor ki el birliğiyle kocam gerçekten bir cinayete kurban gittiyse bunu birlikte bulalım. Niye sürekli savunma, niye sürekli bir olayı çıkmaza sokma? Ben de bunu diyorum zaten hepsine. Peki efendim, süremiz sona erdi. Yarın saat on üç otuzda T V sekiz ekranlarında buluşalım yine. Birlikte olduğumuz dakikalar için hepinize teşekkür ediyorum. Ekran başındaki seyircilerimize de güzel bir gün diliyorum efendim. Günün geri kalan kısmı çok güzel geçsin. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.